Herkese merhaba. Farklı bir üç boyutlu katı model örneğiyle beraberiz arkadaşlar. Bu örnekte yine e, bu parça iç boşaltmayla yapılabilir. Hani farklı farklı tiplerde hangi görselde mesela bu yüze e, çizim açılarak e, tasarlanabilir veya üstten bakarak şu C şeklinde e, işleme göre yapılabilir. Sizin için hangisi uygun oluyorsa ilerideki durumların için, revize etme durumları için hangisi sizin için uygunsa ona göre parçayı oluşturmanız mantıklı. Ama ben bu parçada şu şekilde üstten bakarak C çizerek oluşturacağım bir parça ve bunun için de hemen işleme başlıyorum arkadaşlar. Yeni bir parça oluşturuyorum. Tabii ki teknik resim üzerinden gidiyorum. Hemen üst görünüşe göre elliye yüz yirmi beş bir şekilde oluşturuyorum. Şöyle üst düzlem diyorum ve orta düzlem merkez ile dikdörtgen elliye yüz yirmi beşi de arkadaşlar. Buna göre bir çizim oluşturuyorum. Fark ettiyseniz. Biz üst düzleme mi çizim açtık? Bir onu kontrol edelim. Evet, üst düzleme açmışız. Yanılmayalım sonra. Hemen şurayı yardımcı geometri yapıyorum. Ve daha sonra şuradaki kalınlık kadar, yani otuz sekiz milimetre, her tarafın kalınlığı altı milimetre. Buranın mesela. Buraların da kalınlığı altı milimetre. Yani ben şu dışarıdaki çizdiğim çizgimi içeriye altı milim öteleyerek işleme devam edebilirim. Objeleri ötele diyorum. Çizimi seçiyorum. Çift yönlü değil tek yönlü, içeri doğru altı milimetre olduğunu belirtiyorum. Profilleri kapa diyorum ama yay olarak kapa değil de düz çizgi olarak kapıyorum ve işlemimi tamamlamış oluyorum. Üst görünüşe göre oluşturduğumda çizimim tamamlanmış bir şekilde ve yüksekliğim elli milimetre arkadaşlar. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. Şu şekilde orta düzlem ve elli milimetre olarak bunu belirliyorum. Fark ettiyseniz arkadaşlar üst düzleme göre hani parçanın e, katı kaba bir hali oluşmuş oldu. Hemen hızlıca üst düzlemdeyken şu kısmı ve alta çizim açıp şurayı da oluşturalım. Yani şu e, ortaya hemen şöyle bir çizim açıyorum. Daha sonra köşe noktası ise dikdörtgen. Burayı açtığım dikdörtgenin kırk milimetre, mesela şöyle bir ölçüsü var. kırk milimetre burası. Şu kenara olan mesafe ise yine kırk milimetre. Şöyle de kırk milimetre. Zaten şuraya da kırk milimetre kalıyor mu? Hemen kontrol edelim. Hemen şöyle otuz dokuz milimetre.
Hemen e, yani şurası demek ki ölçüleri de kırk kırk dediği kısım e, yüz yirmi yüz yirmi altı milimetre oluyor. Demek ki buralar otuz dokuz buçuk otuz dokuz buçuk değerinde. Hemen onları düzenleme yapalım. Resimdeki hataları da gidermiş oluruz. Ya bu tamamen tasarım size ait olduğundan dolayı e, resimde de bu şekilde bozulmalar olabilir. Hiç önemli değil o. Hemen unsurlardan ekstrüzyonla katı oluştur. altı milimetre diyoruz. Üst tarafa doğru değil, terse doğru. Çizim objeleri de birleştir dedik seçimleri. Ve daha sonra alta bir çizim açıyoruz. Hemen aynı e, işlemi, yani şuraya tıklıyorum, mavi tarafı objeleri dönüştür dediğim zaman zaten buraya da dönüştürmüş oluyor. Unsurlardan ekstrüzyonla katı oluşturmayla tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bir daha bir daha çizim yapmaktansa objeleri dönüştürle çift taraflı o işlemimizi sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Ve artık burası da e, tamam oldu. Şimdi yapmamız gereken e, kısım şu arkadaşlar. E, şu ortadaki kısmı oluşturalım ve bununla beraber şuradaki civata bağlantılarını da oluşturabiliriz. Hemen e, radyusu on beş milimetre olan orta e, düzleme dik. Buna dikkat edelim. Şöyle yapalım. on beş milimetre çarpı iki. Radyusu on beş olduğu için şöyle de oluşturuyoruz. Hemen buradan bir çizim alıyoruz. Şöyle bitiriyoruz. Ve buradan bir çizim alıyoruz. Böyle bitiriyoruz. Bunu neye göre belirledik? Hemen bakıyoruz. Radyusu on beş ama bu aradaki mesafe yirmi milimetre arkadaşlar. yirmi milimetre olduğu için bu aradaki mesafe, buna göre işlem yapıyoruz. Hemen şuraya yirmi milimetre değerini yapıştırabiliriz. Ve bu ikisini birbirine eşit yapıyoruz. Şu orta noktayı da şu şekilde yatayda çakışık yapalım. Ve e, dairenin merkezi kenara olan uzaklığı seksen milimetreymiş. Dairenin merkezi şöyle tutalım. Şurası seksen milimetreymiş. Fark ettiyseniz tam tanımlı hale geldi. Ben şuraları budamak istiyorum ama yardımcı olarak tutmak istemedim bu sefer. Şu şekilde budadığım zaman zaten tam tanımlıdan da bozulmamış oldu. Şurayı da birleştirdiğim zaman artık kesme işlemine hazır arkadaşlar tamamen. Ama gelmişken ben burada civata bağlantılarını da e, oluşturayım. Hemen şöyle yapıyoruz. Yine buraya bir dikdörtgen atayarak yapalım hatta. Merkez ile dikdörtgen. Şöyle yapalım. Burada rastgele bir yerden şöyle oluşturalım. Şu noktayla şurası bir yatayda ilişkisi olsun. Hani aşağı yukarı gitmesin, sağa sola gezsin, gezinsin ama ve bunu da yardımcı olarak yapalım arkadaşlar. Bu iki e, daire arasında doksan beş milimetre. Yani şurayı doksan beş milimetre olarak ayarlıyorum. Peki yükseklikleri de otuz dört milimetre. Şöyle otuz dört milimetre olarak ayarlıyorum. Buranın kenarı olan uzaklığı, hani şuranın kenarı olan uzaklığı ile buranın kenarı olan uzaklığı aynı olmayabilir. O yüzden verilmiş on beş milimetre. Ama dikeyde ortalı bir parça olduğu e, belirti, belirli zaten. Çünkü e, ekstra bir ölçü verilmemiş onun için. Şimdi çapları yedi milimetre olan daireler oluşturabiliyoruz. Zaten arkadaki çizimimizde, yardımcı çizimimizde tam tanımlı hale gelmiş oldu. Bunu bu şekilde yaparsanız arkadaşlar ilerleyen zamanlarda montajlarınızda çok faydasını görürsünüz. Yani şu çizgi halinde veya revizyon yapacağınız zaman çok faydasını görürsünüz. O yüzden o şekilde yapmanız çok daha ideal olacak sizin için de. yedi milimetre çaplarını belirledim ve artık hani çift tarafta olduğu için iki taraftan da kesme işlemini uyguluyorum. Unsurlar ekstrüzyonla kes, tümünden, her ikisinden. Aslında tümünden demem de yeterliydi. Tümünden, her ikisinden dedim. Ve artık parçamı genel itibariyle e, oluşturmuş bulunmaktayım. Sadece bir iki dokunuş daha kaldı. E, o dokunuşlardan birisi çap on yedi tam merkezde. Hatta şuradan da belli bir kısmını görebileceğiz. Şuradan merkezde olduğu, buradan da merkezde olduğunu az çok anlayabiliriz. Hemen şuraya bir çizim açıyoruz. Tam merkezde olduğunu on yedi çapında bir daire ve daha sonra şu şekilde belirtiyoruz. Tam tanımlı hale geldi zaten merkeze çizdiğim için orijine. Ekstrüzyonla kes dedik. altı milimetre kalınlık zaten bunun için yeterli. Çünkü zaten buranın kalınlığı da altı milimetre idi. Ama biz bunu ilerleyen zamanlarda revizyon yap- yapacağımız için e, bunu tümünden diyebiliriz. Daha ideal olur bizim için. Ve sadece artık kalan kısım buradaki pah kısımları arkadaşlar. Pahları da oluşturduğumuz zaman parçamız tamamen hazır. Pahlar ise üçe kırk beş derece. Hemen şöyle geliyoruz. Pah diyoruz. üç milimetre olduğunu biliyoruz. Şöyle kement olarak seçebilirim. Böyle kement olarak seçiyorum mesela. Bu görünüşe göre şurayı kement olarak seçmemde biraz zorlanacağım. O yüzden çizgi olarak seçiyorum burayı da ve onaylıyorum. Hepsini de kement olarak seçtim ve pah işlemini de tamamlamış oldum. Şu aradaki ölçü otuz sekiz milimetreymiş. Mesela tutuyor mu? O dereye, dereceye bakalım. otuz sekiz milimetre. Parçamızı da kontrol edebiliriz arkadaşlar. Bunu yine videonun indirebilir kaynaklar kısmına ekleyeceğim. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.